Kamerayı böyle güzel bir manzaraya doğru açmak istedim. Şu an dağlara kar yağmış ve şu an köyün en yüksek noktasındayız aslında. Diğer videolarda sürdüğümüz tarla aslında köyün diğer tarafıydı ve oralar buraya nispeten rakım olarak çok düşük. Şu dağlardaki, karşı taraflardaki karı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu an bu tarlayı sürüyoruz. Çok toprağın tavı iyi. Traktörde çok zorlanmıyor. Ama haliyle traktörde biraz çamur oldu. Şöyle göstereyim. Ve aldığımız üçlü pulluğu şu an deniyoruz. Bir sıkıntı yok. Zorlanmadan çekiyor. 3.11 numara olduğunu söylemiştim. Alplerin pulluğu. Şöyle de göstereyim ayarımızı. Kulaklar biraz tutmuş ama yapacak bir şey yok artık. Traktörde zorlanmıyor. Hadi gelin biraz artık içeride sürelim çünkü dışarı acayip soğuk.
Arkadaşlar yeniden merhaba. Diğer o yarım kalan yeri, yani yemek yediğim yeri, orayı bitirdim. Orası 12 dönümdü, bitti. Burası 8 dönümdü. Yol üstünde hemen şurada bir 10 dönüm daha yerimiz var. Ama burada dedim biraz burayı sürdünüz sürdünüz süremediniz, bu tarla ya çamur oluyor ya çok hemen tutan bir tarla olduğu için burayı direkt aradan çıkarmak istedim. Hani yağmur yağar belki kar yağar diye. Burayı da böylece bitirmiş olduk. Sürerken çekmedim iki yere de çünkü iki tane video var zaten, hep aynı şeyler. Çiftçilik yapanlar zaten biliyor. Hani sıkılmayın diye çekmiyorum. Öyle yani. Burayı da bitirdik. Yastıklamalarını da yaptık. Şimdi traktörün bir yan kollarını sıkayım. Biraz sanırım gevşemiş. Ondan sonra diğer tarlamıza gidelim. Bir de oraya bakalım. Artık orası biter mi bitmez mi bilmiyorum. Saat 3'ü 10 geçiyor şu an. Hava burada 5-5.30 gibi kararıyor. Artık 2 saatte ne sürersek. Buralar komple çamur tutmuş. Bunu nasıl sıkacağız? Aa, sıkılıyor. Yeter. Toprağımız da yola düşüp insanları rahatsız etmesin. Şöyle kenara atalım olanları. Hadi diğer tarlaya gidelim arkadaşlar.
Yavaş yavaş gidelim çünkü çamur çok sıçrıyor. Yerler komple çamur. Zaten geldik hemen şurası. Tarlamız burası arkadaşlar. Diğer sürdüğümüz yerde kameradan çıkıyor mu bilmiyorum ama tam şu karşıydı zaten. Üçü aynı yerde. Bakalım buradan çıkabileceğiz mi? Hop, çıktık bile. Şöyle köşeden hemen başlayalım arkadaşlar. Sizi de kafamdan hemen karşıya alayım.